Türk Fizik Derneği 38. Uluslararası Fizik Kongresi'nin açılışı Herodot Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Etkinlikte konuşan Türk Fizik Derneği Başkanı Profesör Doktor Baki Akkuş, 3. Dünya Savaşı'nın nükleer olacağını söyledi. Her yıl düzenlediği çeşitli bilimsel etkinliklerle ülkemizde fizik biliminin gelişimi için büyük çaba sarf eden Türk Fizik Derneği, Bodrum Belediyesi'nin ev sahipliğinde Herodot Kültür Merkezi'nde 3 önemli bilimsel etkinlik düzenliyor. 31 Ağustos 4 Eylül 2022 tarihleri arasında 38. Uluslararası Fizik Kongresi, 5-7 Eylül 2022 tarihleri arasında 8. Uluslararası Katılımlı Parçacık Hızlandırıcıları ve Uygulamaları Kongresi ve 8-11 Eylül 2022 tarihleri arasında da 14. Ulusal Parçacık Hızlandırıcıları ve Dedektörleri Yaz Okulu adlı etkinlikler düzenlenecek. 38. Uluslararası Fizik Kongresi'nin açılışı bugün sabah saatlerinde gerçekleştirildi. Açılışa Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal, TENMAK NÜKEM Başkanı Profesör Doktor Erkcan Özcan, Türk Fizik Derneği Başkanı Profesör Doktor Baki Akkuş'la akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda konuşan Türk Fizik Derneği Başkanı Profesör Doktor Baki Akkuş, CERN'le ilişkiler, balistik ve hipersonik füzeler, yapay zekanın gelecekteki hakimiyeti gibi konularda açıklama yaptı. Rusya ve Ukrayna Savaşı ile gündeme gelen nükleer savaş hakkında da konuşan Akkuş şunları söyledi.
Üçüncü Dünya Nükleer Savaşı diye adlandırdım. Bu şu an dünyanın gündeminde olan bir şey. Ben bunun adı Üçüncü Dünya Savaşı değil, Üçüncü Dünya Savaşı olacaksa bunun adı da bu da nükleer savaş, nükleer olacaktır. Bunun için adını Üçüncü Dünya Nükleer Savaşı olarak koyduk. Kısaca balistik füze, balistik ve hipersonik füzelerden bahsedeceğim. Yapay zekanın gelecekte dünya hakimiyeti konusunda kısaca bilgi vereceğim. Türkiye'nin beka sorunu dediğimiz %3'ü.
Kongreye katılan akademisyenlerin konuşma yaptığı etkinlikte bilim insanlarına onur ödülleri verildi.